Hello! Gen Z'nin üçüncü sezon beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda birazcık hastayım ama sizler için bu bölümü yetiştirebilmek uğruna hasta halimle şu anda video çekiyorum. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor. Eğer sesim biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın, bu bölüm böyle olacak maalesef. Bu bölüm demişken üstümde de gördüğünüz gibi Efekan'ın sweatshirt'ü var. Çünkü Gen Z ekibi bu bölümde Efekan'a çocuk bakıcılığı yapacak. Ayrıca bu bölümki like hedefimiz en az iki yüz bin like. Yani ben bu hasta halimle bile sizlere video yetiştirmeye çalışıyorsam bence siz en az iki yüz bin like atacaksınızdır. Hatta iki yüz bini bile geçeriz biz. O yüzden şu anda herkes like butonuna abansın. Ayrıca beş milyon olabilmemiz için beni severek izleyenler ve hala kanala abone olmayanlar varsa abone olursanız çok sevinirim. Ve son bir şey, Gen Z'nin gelecekteki bölümleri için video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizler bana bölüm tavsiyesi verirseniz kim bilir belki de önümüzdeki bölümlerde isteklerinizi çekebilirim. Lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Tamam, bu noktaya nasıl geldik gerçekten anlamıyorum.
Mine, bunların hepsi senin yüzünden. O küçük veledi bir elime geçirirsem.
Gençler sakin olun, bir şeyler düşüneceğim.
Küçücük çocuğun bizi getirdiği duruma bakın, şaka gibi.
Arkadaşlar aslında iyi tarafından bakın. Bu ağlara böyle tutunarak uyunabilir bence.
Sus Berkcan.
Sus Berkcan.
Şimdi belki neden burada olduğumuzu merak etmişsinizdir. En iyisi ben size birazcık anlatayım. Aslında her zamanki gibi sıradan bir hafta sonuydu. Ta ki...
Kız Mine, sana bir haberim var.
Efendim anne.
Biz şimdi Muzaffer teyzenle altın gününe gideceğiz, sen de Efekan'a.
Hayır, hayır onu söyleme.
Efekan'a sen bakacaksın diyor.
Ya anne geçen sefer neler yaptı hatırlamıyor musun?
Hey canım, minicik çocuğumu zapt edemeyeceksin.
Of, of ya.
Bana bak, bu sefer yaramazlık istemiyorum ona göre. Ah geldiler.
Alo arkadaşlar, şu an size gerçekten çok ihtiyacım var. Eğer herhangi bir işiniz varsa lütfen bir kenara bırakın. Çünkü bu olay gerçekten çok önemli. Çabuk gelin buraya.
Tamam, tamam geliyorum.
Peki. Tamam.
Oo hoş geldiniz. Ay hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi Efekan.
Aysel teyze, Mine abla içeride mi?
Burada burada Mine ablan seni bekliyor. Hadi kız Muzaffer, biz de çıkalım. Oynayın güzel güzel, tamam mı? Bana bak, Mine ablanı üzmek yok, tamam mı? Sonra paparayı yersin benden.
Ya anne bir şey yapmıyorum ki ben. Mine ablayla çok eğleniyoruz.
Hadi kız gidelim biz de. Daha altınlar dağıtılacak.
Çıktık biz.
Mine abla, Mine abla. Bugün evi dağıtalım, tablet oynayalım, yemek yiyelim, sonra yine evi dağıtalım, yine tablet oynayalım, sonra tablet oynayalım.
Efekan bekle. Bir adım daha atma. Çünkü seninle bir kere daha bu evde tek başıma kalmaya tahammül edemem. Sadece on dakika bekle. Hoş geldiniz ekip.
Mine abla, bunlar kim?
Efekancığım, bunlar benim arkadaşlarım. Yani seninle tek başıma baş edemeyeceğime göre ben de sana gen Z ekibini getirdim.
Sen!
Evet benim tatlım. Hatırlamana sevindim. Bir gören bir daha unutamıyor zaten.
Yani kısacası bugün biz sana bakacağız.
Bence bu iş oldukça kolay olacak.
Siz daha kendinize bakamazsınız. Bana mı bakacaksınız lan?
Şş, ufaklık ayıp oluyor ama he.
Hayırdır birader, ben altı yaşıma girdim. Ufaklık sana derler.
Küçücük çocuğa bak ya sen.
Bence çok tatlı ya. Ödevin varsa yardım ederim sana.
Ben de ödevimi yaptıracak birini arıyordum kölecik. Al bakalım.
Ay, aa, köle mi? Ne diyorsun ya?
<laughs>
Nereye gidiyor lan bu? İçinden canavar çıktı bir anda.
Ee, Efekan biraz şeydir arkadaşlar.
Dur Efekan.
Yastık savaşı, yastık savaşı.
Tamam. Daha şimdiden her şey çok kötü olmaya bak.
Yastıklar, yastıklar.
Efekan durur musun ya?
Dur bir ya.
Oy!
İzin verin, onu geçen seferki gibi ben hallederim.
Arkadaşlar hayır, bu sefer onunla iyi anlaşacağız. Anne sonra bana kızıyor.
Oo, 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 oo.
Efekan!
Sakin olun gençler, sorun yok. Şşt, Efekan, benimle bir oyun oynamak ister misin?
Neymiş?
Aslında rol yapacağız diyebilirim. Karşılığında güzel bir ödül kazanacaksın.
Ödül ne?
Ee, ödül şey... Bu.
Aa, yoksa bu Minecraft çekici.
Bir dakika kanka, o ilk sezonda bu senin abisinin hepimize alnından vurduğu nerf değil mi?
Yalnız beni vuramamıştı, hatırlarsanız hepinizi ben kurtardım her zamanki gibi.
Onu nereden aldın?
Orasını çok karıştırmayın, uzun hikaye.
Ver onu bana Ebubekir abi.
Tüm gün sözümüzü dinlersen neden olmasın?
Hı, anlaştık.
Arkadaşlar, görev dağılımı yapmaya hazır mıyız? Çünkü bugün bu küçük veledin ebeveynleri olacağız.
Sanırım gerçekten başaracağız.
Tam o zaman her birimizin rolleri ve yapacağı görevleri olacak. Mesela ben baba olurum, Mine anne olsun.
Efekan'ın annesi olmak hiç istemezdim gerçi.
Berra'da tam bir teyze havası var.
Ben abla olurum, hiçbir işe karışmam, sadece oturacağım.
Ben anneanne olursun sanmıştım.
Ne? Seni bastonla kovalarım Berkcan.
Tamam ya, bir şey demedim. Sen de hiç şaka kaldıramıyorsun. Ben abi olurum. Hep abi olmak istemişimdir.
Harika, herkes rollerinin farkındaysa şimdi birazcık da görevleri konuşalım. Berra bence ödevleri yaptırabilir. Berkcan desen Efekan'ın oyun ve uyku saatinden sorumlu olsun. Zaten en iyi yaptığın iş kanka. Ee, Sudenaz...
Bana hiç bulaşma, ben uğraşamam.
Peki, Mine sen de yemek yapsan...
Oldu paşam, başka?
Ne ya, bir şey demedim.
Gel mutfağa da yardım et madem bana.
Tabii ki ederim, bilirsin. Şeflik konusunda üstüme yok. Karavan bölümünde o köfteleri kim yapmıştı? <laughs> Her neyse Efekan, doğru Berra teyzenle ödev yapmaya.
Ya ama ben ödev yapmak istemiyorum.
Bunu almak istemiyor musun? Sen bilirsin. O zaman doğru ödeve hadi.
İstiyorum.
Tamam o zaman biz de yemek yapmaya gidiyoruz.
Şimdi sana ödevlerimi göstereceğim. Sen de yapacaksın değil mi Berra teyze?
Öncelikle bana teyze deme, yani kendimi yaşlı hissediyorum. Bu rol işine fazla kaptırmayalım, olur mu?
Hı, peki büyük anne.
Seni var ya.
Şşt, küçük kanka, abin olarak bilgisayarla falan oynayayım dedim.
Bu evde sadece tablet var.
Tablet mi? Vay.
Bırak onu pislik.
Ne oluyor lan? Çocuk az önce bana hırladı mı?
Sanırım evet.
Tamam lan al.
Teşekkür ederim.
Ben de en iyisi yatayım.
Tamam Efekancığım, o zaman önce tabletteki ödevlerine başlayalım. Hazır mısın?
Oo, hazırım.
Evet. Burada kaç tane elma var?
Bir,
Bir. Aferin Efekan. Peki burada kaç tane elma var?
iki,
Oo evet, iki tane. Şimdi geçiyoruz. Peki burada kaç tane var?
bir iki,
Aa, hayır ama bak o öncekiydi. Burada kaç tane var bak. Ne bu?
elma.
Onu biliyoruz canım benim. Kaç tane?
Bir iki.
Allah seni kahretmesin ya. Üç yaşındaki kuzenim bile biliyor bunları.
Instagram'dayım ve bu veledin sesini sürekli duyacak mıyım?
Canım benim minik şey. Hadi söyle bakalım kaç tane var?
Ya minik sensin bir kere. Ben büyüdüm. Orada da dört tane var.
Bir uyutmadınız he. O soruyu ben bile yaparım.
Sen bile derken canım anaokulu sorusu bu.
O da doğru.
Ay sen ver şu tableti. Bana bak küçük velet, gel buraya. Başımı şişirdin sabahtan beri, bizle oyun oynadığını biliyorum. Şimdi soracağım soruya cevap ver.
Ee, ne diyordum Mine? Ebu Bekir Şef her zaman hizmetinizde. <laughs>
İyi güzel tabii ama makarna sadece suyu karıştırarak yapılmıyor.
Ee, doğru.
Bunu koymayı unuttun.
Ben de tam onu yapacaktım zaten. Bu arada şef yardımcısı bana oradan mantar lütfen.
Tabii şefim. İstediğiniz onlar olsun da ne yapacaksınız?
Kremalı fettuccine yapacağım, bilir misin?
Evet canım benim tatlım. Burada kaç tane elma var?
Hmm, dört.
Ay bana geliyorlar, ay bana geliyorlar. Sadece küçük bir darbe. Bu onu kendine getirir.
Oh. Aa!
Sudenaz ne yaptın?
Burnum.
Bir de bayıl istersen. Bu küçük kardeşler hep mi böyle drama queen olur? Alt tarafı küçük bir parmak darbesi yapıştırdım. Ayrıca burnuna alınan darbeler de zihni açarmış, öyle diyorlar.
Abi saçmalama, öyle bir bilimsel açıklama hiçbir yerde yok.
Neyse neyse bakmayın şimdi, bakınca ağlar hep böyleler.
Evet evet doğru. Sanırım ilgi göstermeye başlarsak ağlar.
Hı?
Bir şey yok değil mi?
Galiba umursamadım.
Peki.
Aa, Efekancığım ne oldu?
Mine.
İçeriden bir sesler duyduk da düştün mü?
Boğazım acıdı lan. Bitti. Gidiyorum ben. Kaçıyorum.
Ne, ne oluyor, nereye? Ay, gelin. Nereye gidiyor bu ya? Nereye gitti bu ya?
Efekan, Efekan dur, ne yapıyorsun?
Yaklaşmayın lan. Uçarım Aşağı.
Pardon da kolaysa atla. Sudenaz ne diyorsun sen? Toton yer mi acaba atlamaya?
Şansını zorlama.
Şu anda atlamayı yiyorsa atla. Kuru Toto. Sudenaz biraz heyecan yani gerilim olsun diye şey ettim.
Gençler merak etmeyin, atlarsa ben tutacağım minderle. Atlama oğlum, sen de manyak mısın?
Efekan sakın bak, atlarsan akademik kariyerin başlamadan biter.
Eminim onun ne olduğunu bile bilmiyordur.
O da doğru ama ben onu öğretirim.
Hem sana mis gibi makarna yaptık. Kremalı tavuklu.
Makarna mı?
E- evet. Hadi bak gel aşağı.
Güzelmiş. Kanma Efekan. Yetmez.
Tamam Efekan, yemekten sonra seni bak parka da götüreceğiz.
Park mı? Oley! Ama yine yetmez. Sökülün paraları.
Lan küçücük çocuğa bak ya, bizi parmağında oynatıyor.
Çok konuşma babalık, sökül. Atın buraya doğru atın.
Oğlum sen var ya, sen bir beş yaş büyük olsaydın ben sana yapacağımı bilirdim de. Al hadi ya.
Nereden geliyor sende gibi para gözlük ya? Al.
Arkadaşlar bu çocuk gerçek bir şeytan çıktı. Buse Fabrikova bile bunun getir götürünü yapar.
Niye atıyoruz ki abi, gelsin alsın işte. Al.
Aksiyon filmlerinde böyle oluyor ya. Senaryo gereği. Al Efekan.
Oo, iyi bir işbirliğiydi değil mi Mine abla?
Hadi gel aşağı yemek yemeye.
Neyse ki benden almayı unuttu.
Unutur muyum sandın lan?
Ne?
Buyurun efendim buyurun. Karşınızda Ebubekir Sıddık'ın spesiyeli.
Yemek yemek yemek.
Ellerinize sağlık gençler.
Evet Efekancığım, hadi bakalım güzel güzel ye. İstersen ben yedireyim mi sana?
Mine abla ben yerim.
Hmm, bu gerçekten güzel olmuş. Onu bunu bırakın da.
Küçük velet resmen bizi soyup soğana çevirdi.
Merak etme Berra. Ona parkta pantolon yerine eşofman giymesi gerektiğini söyleyeceğiz. Paraları pantolonun cebinde kalacağı için ben onları halledeceğim, merak etme.
Hı? Bitti bu.
Tamam Efekan, o zaman şimdi hadi gel bakalım pantolonumuzu değiştirelim. Ee, rahat rahat eşofman giysen öyle parka çıkalım. Hadi bakalım gel. Geç bakalım giy burada. İstersen yardım edebilirim.
Ben giyinirim Mine abla. Artık büyüdüm. Sana ihtiyacım yok. Hmm. Ben hazırım.
Oo, giydin mi, süpersin. Hadi bakalım çıkalım, ayakkabılarımızı giyelim.
Çantamı da alacağım. Gidelim. Şşt, bekleyin.
İnşallah işe yarar. O benim son yol paramdı.
Buldum lan. Hadi.
Berkcan hadi.
Berkcan hadi.
Tamam ya, geliyorum.
Oyun istiyorum. Oyun istiyorum.
Hmm.
Hadi bakalım Efekancığım, sen güzel güzel oyna burada, tamam mı?
Ama bu parkta hiçbir şey yok ki.
E sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ama.
Bu yeni nesil hiçbir şeyden memnun değil.
Abi söylesene, biz eski miyiz? Yaşlı hissettirme bizi. Kırışıyor muyum yoksa? Mimiklerini o kadar abartılı kullanırsan kırışırsın tabii canım.
Bir fikrim var. Benimle ilgilenin. Şimdi siz arkanıza dönün, tamam mı?
Arkamızı mı? Peki.
Döndünüz mü?
La, lan kaçtı.
Kaçıyor kaçıyor, yakalayın.
Arkadaşlar gelin. Orman girişi bu tarafta. Efekan kesinlikle buradan girmiş olmalı.
Evet hadi gençler gelin.
Abi gerçekten şaka mı? Biz niye her bölümde bir şekilde ormana düşüyoruz?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Aslında dağılmamız çok daha mantıklı çünkü bu ormanda onu bulmamız imkansız. En iyisi ben Mine ile gideyim, Sudenaz'la Berra gitsin.
Tamam hadi bulalım şunu.
Berkcan artık sen de tek başına başının çaresine bakarsın.
Yine ben tek kaldım. Hem de küçük canavar beni izlerken kim bilir ne yapacak bana. Tamam Berkcan, küçücük bir çocuktan da korkacak değilsin herhalde.
İzciyim ben oğlum. Hepinizi tek tek avlayacağım. Ekmeklerimi takip edin avlar.
Ya nasıl bir yer ya burası? Can, ne oluyor lan? Neydi o?
De!
Aa! Aa!
Bu manyak çocuk bana saldırıyor.
Abi nerede olabilir ki küçücük çocuk ya? Ay bana kalsa burada bırakalım, ne hali varsa görsün, umurumda bile değil. Bir dakika. Sudenaz şuna bak. Ne ki o? Nerf mermileri. Ebubekir Sıddık'ın Efekan'a verdiği Nerf'ün mermileri olmalı. Baksana, bunları takip ederek Efekan'a ulaşabiliriz. Bir şey söyleyeceğim. Aslında onları takip edersek bu bizi Efekan'a götürebilir. Sağ ol canım ya. Ben de aynısını söyledim zaten. Uf, nerede olabilir ki bu çocuk ya?
Merak etme Mine, onu bulacağız. Lan lan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Orada orada Mine, koş!
Evet hadi koş.
Gel buraya lan! Yakalayacağız seni.
Ee, sanırım bu sonuncusu. Peki ya bu ne? Kaçma buraya. Gel dedim Efekan.
Yakala onu Mine, yakaladık işte.
İşte buraya kadar. Şimdi seni yakaladık.
İmdat! İşte orada.
Beni kapana sıkıştırdınız galiba.
Ekip, hepimiz buradayız. Yakaladık onu. Bana saldırmadan yakalayın.
Şimdi kenara sıkıştın işte, ne yapacaksın?
Ya siz öyle sanın.
Ne oluyor?
Bırak bizi!
Lan!
İşte bu kadar. Popçu popçu popçu.
Ne oluyor?
Ne yaptı lan bu bize?
Size bölümün başında bu noktaya nasıl geldik demiştim ya.
Çıkarsana bizi ya, çıkar.
İşte tam olarak böyle.
Ay bak bizi çıkaracaksın, tamam mı?
Küçücük çocuğun bizi getirdiği duruma bakın, şaka gibi. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynadı bizle. Saçım bozuldu, şaka mı bu?
Çıkarın beni.
Tamam, şimdi bizi buradan çıkar Efekan.
Yo.
Bana bak küçük velet. Bizi hemen buradan çıkar yoksa senin geçen seferki gibi sadece ellerini bağlamakla kalmayıp ve gözüne o iğrenç gaz spreyini sıkmakla kalmayıp seni kendi ellerimle boğarım, anladın mı beni?
Yo.
Öyle mi? O zaman sana son kozumu oynamak zorundayım. Bizden aldığın paraları senin cebinden geri almıştık. Eğer bunları geri almak istiyorsan şimdi bizi hemen çöz.
Sen öyle san Sıddık abi. Bugün çok karlı geçti benim için.
Nasıl yani lan? Lan oğlum bu ne? Bu çocuk bizi iki kere üst üste oyuna getirdi.
Ama nasıl yani?
Çıkar bizi hadi.
Para için teşekkürler. Görüşürüz.
Dur.
Gidiyor, gidiyor gerçekten gidiyor.
Dur dur gitme. Gitme, bizi bırakma burada.
Şaka mı şu anda bunun yaptığı bize?
Bıraktı bizi burada. Çıkar bizi.
Gençler sakin olun, bir şeyler düşüneceğim.
Kamera şakası mı?
Arkadaşlar aslında iyi tarafından bakın. Bu ağlara böyle tutunarak uyunabilir bence.
Sus Berkcan.
Sus Berkcan.
Kısa günün kârı. Ne? Anne?
Adalet er ya da geç tecelli eder Efekan.
Ben bir şey yapmadım. Görüşürüz.
Şimdi söyle, Mine'ye ne yaptın?
iki yüz bin like gelirse söylerim.
Söyle dedim.
iki yüz bin like!